Yani var ya, Esin'i de kendine benzettin ha. Yani sosyetede büyümüş, Fransalarda eğitim almış bir ressam kızı en sonunda atar gider canavarına benzettin.
Kardeş benim ne kabahatim var la?
Yani kızın içindeki psikopat ortaya çıktı. Yani seninle beraber ola ola içindeki canavarı ortaya çıkarttın yani. Üzüm meselesi, baka baka olayı.
Yok. O geçici bir olay. Yani Esin'e ara sıra öyle eser.
Yani hep geçicidir zaten bu durumlar. Mesela insan uykusunda öfke krizine girmez. Önemli olan kendine ve etrafına zarar vermeden bu meseleyi çözmek, haddini aşmamak. Da maşallah Esin herkese atar gider ya. Ya Bahar'a bile çıkışmış.
Sorma kardeş ya. Vallahi ben de bu kızla ne yapacağımı bilmiyorum ya. Bir de kabul etmiyor ha. Hep haklı, hep haklı yani. Haklı doğmuş. Sanki haklı olması onu her şeyi yapması anlamına geliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ne var?
Sen bir de benim dedikodumu mu yapıyorsun?
Ne dedikodu yapması kızım? Arkadaşlarla laflıyorduk ya.
Duymadım sanki ben. Yok ben hep haklıymışım, her zaman haklıymışım. Her şey hak hukuk değildir. Benim duygularım da var. Bazen sinirlenebiliyorum. Ne var?
Esin, duyguların kabardı, sinirlerin zıpladı diye her önüne gelen dövemen. Ondan sonra bak başın yanar, çok can yakan, pişman olun. Bak ben söyleyeyim sana, dinle.
Ya ne söylüyorsun sen bana, ne söylüyorsun ya? Ben seni dinlemek zorunda mıyım? Sen uzman mısın öfke kontrolü konusunda? Bilir kişi misin sen ya? Bak bana akıl verme Şevkat, senin aklını alırım ha.
Esin, canım hadi gel gidelim biz bir oturalım, kahve içelim, sakinleşirsin. Hadi.
Sakinim ben ya, sinirli falan değilim. Ayrıca ben bu mahallede esnaf değil miyim ya? Benim böyle bağırmaya falan hakkım yok mu? Rahatsız mı oluyorsunuz? Rahatsız olan gitsin o zaman.
Yok canım öyle bir şey. Ay, hadi gel gel galeriye gidelim gel. Gel sen gel. Gel. Heh.
Hop, ayakkabım çıktı.
Ay dur tamam ver bakayım bana onu. Yürü.
Görüyorsunuz değil mi? Resmen kabadayı kesildi başımıza ya.
Ya o kılçık herif gelmiş buraya, bunun resimleri hakkında böyle lagaluga etmiş ya, onu sindiremedi. Sanatçı olsa sindirir yani. Bak ben sanattan anlarım. Bedri Baykam benim akrabam olur. Yani geldi buraya ona şey ettirdi yani.
Ya ne diyorsun ya? Allah Allah. Ne bak şimdi gidek de kızın resimlerini mi övek? Ya da buldum la en güzeli bak o herifi çağırak buraya, o eleştirmen bebeği. Şurada iyi bir dövek.
Ha, evet, dövelim. Dövelim, dövelim.
O çözüm yolu olmayabilir bence.
Bence şiddet ilk çözüm olmalı ya.
Nasıldım, nasıldım?
Çok iyiydin, inandık, biz bile inandık.
Şevkat de inandı, gördün mü yüzündeki ifadeyi?
Bak.
Ya Sanem, senin bu önerdiğin yöntem işe yarayacak galiba.
Hadi bakalım. Aynı Şevkat gibi davranacaksın. Ufacık şeylere sinirlenip bağırıp kavga çıkartacaksın. Yani Şevkat'e kendisini göstereceksin. O da böylece aynada kendisiyle yüzleşmiş olacak.
Yani iyi fikir de ben nasıl yapacağım? İnsanlara gidip bağıracağım, kızacağım falan. Kalpleri falan kırılır. Ben yapamam öyle.
Onun da bir çaresi var.
Yani Şevkat durumu anlayana kadar sizden beni idare etmenizi rica edeceğim. Tüm şirretliğim için şimdiden çok özür dilerim. Ne olacak kız?
Güzel fikir ya. Ama sen böyle benim üstüme saldır ki gerçekçi olsun.
Tamam yani elimden geldiği kadar.
Sen elini korkak alıştırma ya. Yani beni bozmaz.
Kusura bakmayın olur mu Gülperi Hanım?
<laughs> Ben senin yerinde olsam hiç acımam. Bende gergedan derisi vardır. Üstelik ben gençliğimde ileri oyunculuk yaptım. Dünya literatürüne girmiş bir üzülme hareketim vardı. Bak.
Bu arada ben sadece mahalledekilere değil, bayağı önüme ne gelirse sataşıyorum. Dün pizza getiren çocuğa yüklü bir bahşiş verdim. Sonra bayağı hırpaladım. Ya Şevkat gördü var ya, şok geçirdi.
<laughs> İnanmıyorum ya. E tabii şok olmuştur. Daha önce seni hiç öyle görmedi.
Beter olsun. Ya ben her seferinde bunu yaşıyorum. O her arıza çıkardığında ben böyle ne yapacağımı bilmez bir şekilde kala kalıyorum.
Da sanki yeter gibi. Daha devam edecek misin?
Devam edeceğim. Daha dur bakalım, anladığına emin olmadık daha. Bir sonuna kadar gidelim. Şöyle iyice bir sindirsin, iyice bir anladığından emin olalım, değil mi?
Esin bak biz yarım saatinde bir yere gidiyoruz. Biz siz sakın bir şey yapma, tamam mı?
Bakarız, söz veremem.
Hadi, hadi gidelim. Yapma bir şey. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.